Aşk. Yeryüzündeki o en büyülü duygunun çocuğu değilim ben. Çünkü aşka sebep olan benim. Benim doğmamı bir soyun devamı, Yörükan ailesinin hanedanlığı için istediler. Oysa benimle birlikte büyük, tutkulu bir aşk doğacaktı. İki annem var benim. Birisi beni babam için istedi. Babama duyduğu aşk için. Diğeri o bana sebep olan, sevdasını benimle birlikte içinde büyüten. Kader, akmasına engel olunamayan akarsuya benzer. Babam ve annemin aşkı da öyle oldu. Doğduğu kaynaktan coşkuyla kavuşmak isteyen ırmaklar misali.
Kaderimin Yazıldığı Gün yakında Star'da.